Size bir haber vereyim. İnanan, inanana da saygı, inanmayana da saygı. Öyle olması lazım ki toplumsal barış bozulmasın. Ve kimse kimseye bir şey dayatamaz. Bursa'da sınıflarda harem selamlık oturma düzeni talimatı, İstanbul'da oruç tutmayan öğrencilerin kantin dışında yemek yemesinin engellenmesinin ardından bir haber de Afyonkarahisar'dan geldi. Ramazan ayı gerekçe gösterilip yemekhanedeki yemekler kaldırıldı. Eğitim İş Başkanı diyor ki bunun adı yemek vermemek değil, oruç tutmayanları cezalandırmak.
Ramazan ayı gerekçe gösterildi, öğrencilerin yemekhane yemeği kaldırıldı. Adres Afyonkarahisar, Sinanpaşa ve İscehisar ilçelerindeki taşımalı eğitime tabi olan ilkokul, ortaokul ve liselerde öğle yemeklerinde değişikliğe gidildi. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre Afyonkarahisar'daki okullarda Ramazan ayı öncesinde var olan yemek kaldırıldı. Yerine öğrencilere küçük bir peynir parçası, reçel, üç adet zeytin ve ekmek veriliyor. Eğitim İş Sendikası okullardaki durumu tespit ederek kayıt altına aldıklarını duyurdu. Genel Başkan Kadem Özbay, oruç tutmayanlar cezalandırılıyor dedi.
Bugün yemek verme görevinin bile doğru şekilde yerine getirilmediğini, bu acı tabloyu bir kez daha görmekteyiz. Bunun adı öğle yemeği vermek değil, oruç tutmayanları cezalandırmaktır.
Bu tutum ilk değil. Daha önce de Bursa'da bir okul müdürü sınıflarda kız ve erkek öğrencilerin ayrı oturtulmasını istemiş, öğretmenlere sahte bir resmi yazı yollandığı ortaya çıkmıştı. İstanbul Maltepe'den yansıyan bir diğer haberde tepkilere neden olmuştu. Maltepe'deki Atilla Uras Anadolu Lisesi müdürü bir talimat göndermiş, oruç tutmayanların kantin ve mutfak dışında yemek yemelerini yasaklamıştı.